Herkese iyi akşamlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün 13 Nisan Salı günü akşam 22.33 sularındayız. Gümüş kısa vadeli analizine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dün şunları yazmıştık. Gram ve ons gümüşte bir düşüş trendinin başladığından bahsetmiştik. Bu düşüş trendinde de 24.7 doların çok önemli olduğunu ons tarafında sizlere aktarmıştık. Ve özet kısmında da geçmeden arkadaşlar özellikle ben bahsetmek istediğim yine bazı noktalar var. 24.7 doların neden önemli olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Dünkü videoyu birazcık dinleyelim.
4.8 önemli dedik değil mi? Şu an oralarda tutunuyoruz. Buradan geri döner tekrardan yükselişe trendine geçebilir mi? Evet, geçebilir ama bu gibi durumlarda genellikle bir günle yükseliş trendi bitmez arkadaşlar. Şöyle hareketler olabilir. Biz burada trendi kırdığımız için yeniden atıyorum yarın 25.3'leri bir test edip sonrasında tekrardan aşağı geliriz. Bu ne anlama gelir? Şöyle bir hareketle düşüşün onayı anlamına gelir. 1. Eğer 25.3'ün üzerine ya 25.2'nin üzerine çıkarsak bu bir ayı tuzağıdır arkadaşlar. Buradan tekrardan üst noktalara da daha da üst noktalara gider. Ama şu an için biz 25.
Evet arkadaşlar, dün anlattığımız gibi bizim ons gümüş fiyatına grafiğini açarsak burada anlattığımız gibi dün düşüş trendinin başladığını söylemiştik 25.25 seviyesinden ve ondan sonrasında düşüş nerelere kadar geldi? 24.68'lere kadar geldi. Bugün de 24.69'ları test ettik ama o noktanın çok önemli olduğunu, 24.7'nin çok önemli olduğunu aktarmıştık sizlere. Gerçekten o nokta bizim için sağlam bir destek görevi gördü ve sonrasında da o noktadan tekrardan yukarı doğru tabi haber akışları da oldu. Biz haber akışlarından bağımsız olarak değerlendirdiğimiz için burada grafiğe baktığımızda bizim şu üstten gelen düşen kanalla beraber burada şunları anlatmıştık. Bakın buradan bir yükseliş hareketi başlamıştı ve burada 3 aylık direnci kırdıktan sonra tekrardan kanal desteğine inmişti ve kanal desteğinden tekrardan yukarı doğru gitmesi için şu kanalın içerisinden çıkması gerekiyordu ve burada da 24.9'ların 24.8'lerin altına gelmesi 24.7'nin artık çok önemli olduğunu bize gösteriyordu. Çünkü orada hatırlarsanız Fibonacci desteğimiz vardı. Bakın o da buradan tam geçiyordu 24.7'den. Ve o noktadan dün de bugün de destek bulduk ve tekrardan şu aşağı doğru düşen kanalı 24.8'lerde geçerek biz 25.2'ler çok önemli demiştik. 25.2'lerin üzerine çıktık ve yukarı doğru arkadaşlar tekrar bir sinyal yaratmış durumda gözüküyor. Şimdi burada 25.6'dan 24.7'ye kadar az bir düşüş yok arkadaşlar. 25.6 bölü 24.7. %3,5'luk bir düşüş hareketini yakalamış durumdayız. Ama arkadaşlar şimdi dün anlattığım gibi iki tane zor durum vardı teknik analiz açısından. Birincisi yatay hareketler, atıyorum şuradaki gibi bir yatay trendde hareketin yönünün ne zaman devam edebileceği, nasıl şekilde devam edeceği. İkincisi ise Düşüş veya yükseliş trendlerinden sonra arkadaşlar bir gün içerisinde boğa tuzakları veya ayı tuzakları oluşabiliyor. Bu durumda da yine dün de demin videoda bahsettiğim gibi arkadaşlar burada yine boğa tuzağı veya ayı tuzağından bahsetmiştik. Ayı tuzağı da neydi? Bakın burada biz şurada trendi kırdık. Şöyle göstereyim. Biz burada yükseliş trendini kırdık 25.25'lerden ve aşağı doğru hareketimiz geldi. Nereye kadar? 24.7'ye kadar. Ancak orası önemli bir destek olduğu için oradan sekti. Ben bunu zaten sekmesini bekliyordum dün de. Aslında onun sinyallerini vermiştik. Burada 25.3'lere kadar gelmesinden söz etmiştik ama burada önemli olan birincisi kapanış yapması. Tamam, kapanış yapacak gibi gözüküyor şu an yaklaşık 2 saat olsa da kapanışa. Ama burada bakın bu trend desteğinin üzerinde bir kapanış henüz yapamadı. Dolayısıyla ben burada yarını görmek isterim arkadaşlar. Bu gibi hareketlerde 25.5'lere denk gelen bir seviye var. Eğer o seviyenin üzerine çıkarsa artık gümüşte daha da yüksek noktaları erişebiliriz diye düşünüyorum ben. Bakın şu hareket gördüğünüz gibi bu formasyon içerisinde gidiyordu. Trend desteğinin onayını aldı ve 25.5'lerde kırılırsa burada 26 dolarlar, 26,5 dolarların kapısı açılacaktır diye düşünüyorum. O yüzden yarın önemli. Tabii ki burada yeniden bir yükseliş sinyali teyitlenebilir. 25.25'lerin üzerinde kalmasıyla beraber kapanışla beraber yarın tekrardan değerlendireceğiz ama dediğim gibi ben bu gibi hareketlerde biraz korkarım. Şu düşüşün onayı alması olayı, yani burada nasıl bakın alta doğru sarkıp tekrar yukarı çıktıysa burada da tam tersi bu trendin üstüne çıkmaya çalışıp yani şu hareketi yapıp tekrardan aşağı dönerse o zaman sıkıntı olabilir. O yüzden ben bir gün daha teknik analiz açısından doğru değerlendirmek için bekleme tarafına geçeceğim ons gümüş açısından. Ve indikatörlere baktığımızda da burada yatay bir hareketin olduğunu bizlere gösteriyor. Yatay hareket de aslında burada oluşmuş durumda. Yani yatay hareketin bantları da üst tarafta 25.5, alt tarafta 24.7 şeklinde oluşacaktır diye düşünüyorum ben. 5 saatlik grafiğe baktığımızda ne gözüküyor? 5 saatlik grafiğe baktığımızda bir miktar kar satışları gelebileceğini, 25.2'lere doğru bir iniş olabileceğini gösteriyor kısa vadede. O yüzden de çok net bir yükseliş sinyali gelir mi diye bir soru işareti bırakıyorum buraya. Ve gram tarafına geçiyorum. Gram gümüş tarafına geçtiğimizde de bizim dün de yine 6.58-6.59 civarından yanlış hatırlamıyorsam bir düşüş sinyali oluşmuştu. Hemen özet kısmına gelelim. Neler yazmıştık onları gösterelim dürüstçe. Ons gümüşte 25.25'ten düşüş trendi başladı. 24.7 test ediliyor. 24.7 kırılırsa düşen trend çizgisinin içinde kalacağız ve boğa tuzağı oluşmuş olacak arkadaşlar. Tam tersi aşağı doğru hareket başlayacak demiştik. Ve burada da Daha kısa trendde ise ayı tuzağı oluşmuş durumda olacak eğer 25.3'lerin üzerinde kapatırsak. Yani burada trend içerisinde trend, tuzaklar içerisinde tuzaklar oluşmaya başladı. Oldukça zor bir analiz içerisinde kaldık arkadaşlar. Bunun da takibini yapmaya çalışıyoruz. Destek ve direnç noktasında dediğimiz gibi 24.7 önemli ve burada da yine 25.25, 25.15 seviyeleri önemli. Bu seviyenin hemen üstünde 25.5 var ikili tepe noktasında. Eğer oralara kırılırsa hızlı bir şekilde 26 dolara gideceğini ben düşünüyorum. Gram gümüşte de dün 6.58'den düşüş trendi başladı demiştik. 6.57 altında kaldıkça da düşüş trendi devam eder demiştik. Ve bu noktada da desteğimiz 6.51 ve 6.48 pardon 6.45 ve 6.48 noktalarını teyit etmiştik sizlere destek olarak. Ve bugün de gördüğümüz en düşük nokta 6.48 seviyeleri karşımıza çıktı. Dün de gördüğümüz en düşük seviye 6.48'ler arkadaşlar. Bunu da yine yanlış hatırlamıyorsam şöyle bir koyalım Fibo seviyelerimizi. Evet, Fibo seviyelerimizi koyduğumuzda karşımıza çıkan 6.45 ve 6.48'de yine kısa vadede bir desteğimiz vardı. Burada 5 saatlikten geliyordu. Ama onu saymazsak arkadaşlar burada asıl desteğimiz 6.45'lerden geçiyordu. Oranın birazcık üzerinden yukarı doğru döndük ve 6.55'lerin üzerine çıkılması ben gram gümüşte önünün açıldığını düşünüyorum arkadaşlar. Burada harekete tekrardan baktığımızda ama yine aynı şekilde biz burada yine ayı tuzağı konusunda endişelerim var. Biz tekrardan yukarı doğru çıkmış durumdayız ama şu üstten geçen kanalın üst noktasına yeniden takıldık ve burası da dikkat ettiyseniz şu an yine 6.62 6.63'ten geçiyoruz ve şurada da bizim direncimiz vardı, 6.63 ile 6.58'ler arasında geziniyorduk. Bu hareketin yarın bir miktar düzeltmesi olacaktır diye düşünüyorum. 6.60'lara doğru bir geri çekilme olacaktır. Sonrasında duruma tekrardan bakmak gerekiyor. Biz burada 6.58'lerin üzerine çıktığımıza göre artık olumlu taraftayız diye konuşabiliriz ama ben bu hareketin yine ons gümüşte olduğu gibi yarını beklemek gerekiyor diye düşünüyorum. Sağlıklı bir yorum yapabilmek için ama 6.58 üzerinden pozisyon açanlar arkadaşlar burada rahat olabilir diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi buradaki hareket yarın netleşecektir diye tekrardan sizlere söylemek istiyorum. Zor bir durumdayız. Bu kadar sert bir düşüşten sonra yani 6.70'ten 6.45'e düştü, 6.47'ye düştük ve sonrasında da çok sert bir yükseliş yaşadık. Yani bu gibi hareketlerden sonra dalgalanmalar artar ve 5 saatlik grafiğe baktığımızda bakın bir tane doji oluşmuş durumda. Bu da bize yeniden bir düzeltme hareketinin yakın vadede yani yarın tekrardan geleceğini gösteriyor. O yüzden birazcık sakin kalmak gerekiyor olabilir arkadaşlar. Çok fazla söyleyecek bir şey yok. O yüzden özetimizi de yapıp burada analizimizi tamamlayalım. Ons gümüşte 24.7 sağlam destek olarak çalıştı. Eğer orası kırılsaydı sert düşüş beklerdim. Ancak dün ve bugün orayı destek yaptı ve 25.25 üzerine attı ve olumlu tarafa geçti. Ancak bu hareketin <clears throat> tuzak olup olmadığını yarın anlayabiliriz. 25.25 üzerinde kaldıkça sorun yok. Destek burada 25.25, 24.7 veya 8.75 diyelim. 24.5 ve 24 dolar. Direnç noktasında 25.5 var. 26 dolar var. 26.2 dolar yazabiliriz arkadaşlar. Gram gümüşte 6.57'nin pardon 6.58'in üzerine tekrar çıkıldı. Burada ons gümüş gibi bu hareketin tuzak olup olmadığını yarın anlayabiliriz. 6.63 yine sıkıntılı bir bölge. Burayı geçersek gram gümüşün önü açılır. 6.70 6.80 gelir diyelim. Peki destek direnç ne? Destek 6.60 arkadaşlar. 6.58 veya 6.58 yazalım. Tamam. 6.55, 6.48 ve 6.45 seviyesi direnç noktasında 6.63, 6.70, 6.78, 6.82 noktaları var diye düşünüyorum ben. Dediğimiz gibi arkadaşlar buradaki grafiğe baktığımızda bir miktar geri çekilme meydana gelebilir kısa vadede 6.60 veya 6.58 bölgesi buradaki sert yükselişten sonra bir düzeltme olarak bunu algılayabiliriz. Bu hareketin ne kadar gerçekçi olacağını yarın daha iyi değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Çok hareketli, volatilite bir olaylar gelişiyor grafik üzerinden baktığımızda. Dün düşüş trendi başlamıştı 6.58'den. Bugün yeniden 6.58'den bir sinyal oluştu ama bu hareketin gerçekçi olup olmadığını ancak yarın anlayabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve bugünkü kapanışa da bakacağız. 6.63'lerin üzerinde olması zaten hareketin çok güçlü olduğunu bizlere aktarabilir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, burada yayınımızı tamamlıyoruz. Kanalımızla ilgili bilgi almak isteyenler burada bir hem tanıtım videomuz var eğitimimiz hakkında hem de bilgi almak isteyenler mail atabilir. Hoşça kalın, iyi akşamlar.